Merhabalar arkadaşlar, ben Merve Yılmam. Bugün sizlerle geçen videoda bahsettiğim bu rafı e, dönüştüreceğiz. Şu arkada gördüğünüz duvara monte edeceğiz şu yan tarafını. Şimdi öncelikle şu görmüş olduğunuz rafları çıkaracağız. E, bunun için burada alyanlı vidaları var. Buraları hızlı izleyelim. Raflarımızı söktük. Geriye bu kaldı. Bunu da duvarımıza monte edeceğiz. O çok güzel bir ambiyans yakalayacağız. Ben şimdi buraları toplayayım. E, koltuğu da öne çekeyim. Sonra size geri geleyim. Duvarımızın ölçüsünü aldık. Ee, burada vidalarımızı montajlayacağımız yerlerin ölçüsünü aldık. Şimdi rafların raf ayaklarını takacağız. Sonra da duvara monte edeceğiz.
Raf ayaklarını taktık. Ee, gidelim bunları duvara monte edelim. Şimdi duvara delme işlemine geçeceğiz. Ee, ilk defa hayatımda duvar deleceğim. Umarım başarabilirim. Çekicimiz yok. O yüzden ilkel yöntemlerle şimdi dübel takacağım. Kavanoz dibi çok sağlamdır. Siz de evde çiviniz olur, dübeliniz olur, kavanoz dibiyle takabilirsiniz. Dübelleri taktık. Şimdi rafı monte etmek için yardıma ihtiyacım var. O yüzden rafı monte ettikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Rafımızı duvara monte ettik. Ben üstüne iki tablomu koydum. Ortada da benim resmim var ama o geçici olarak orada şu an. Ama güzel uydu temayla. Ee, daha sonra rafın diğer kalan parçalarını da <laughs> şurada da puzzle yapıyoruz. Şu şekilde komodin gibi kullandık. Ee, birini burada kullandık. Diğerini de tam olarak şurada kullandık.